Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Sen abi, arkadaşın nerede, hiç gözükmüyor? Devre.
Şeyde, bugün oruçlu, iftar yapacak evde.
Hay o, Allah kabul et. Ne mutlu ona.
Aşure orucu var ya.
He, bugün aşure günü.
Dün tuttu, bugün son.
Bugün son.
Bugün de tutuyor. 2 gün tuttu.
Elhamdülillah. Allah bizlere de nasip etsin yani.
Amin inşallah.
Amin. Akşam ezanlar okunuyor Hüseyin abi.
Yok, başladı.
Evet. Aziz Allah. Gördün mü sen abi? Kaçtı. Baba bak, havunda çek bak. Baba kendi yaptığı temizliğini temizliği bak. Maşallah maşallah.
Ezan okunuyor, kapanışı yap.
Yok yok, ezan bitti. Ezan bitmeden olmaz. Evet.
Sen yavaş yürü.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ve Rabbi hadi amin salatu Ya Rabbi, Ya Rabbi namaz kılmayanlara da nasip eyle. Ezanlarımız okundu. Allah'ın izniyle şimdi camilerimize gidiyoruz. Hüseyin abimizle beraber Allah mekanlarımızı cennet eylesin inşallah hayırlısıyla.
Fatiha. Fatiha.
El Fatiha diyorum. Allah'ın izniyle El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.
Evet.